Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft oynayacağım. Ama bu shorts videosuna girmiş olacak. Neden? Çünkü bayağı bir kısa olacak. Dünyamı oluşturuyorum. Yaratıcı, sakin, her zaman gündüz bilmem ne, hileler, kaynaklar, davranış gelişmiş. Dünya düz, dünya düz. Çim blok, anakaya, toprak, çim blok. Oğlum sadece malzemeler 3 mü? Yok abi, düz dünya olmaz, tamam. Dünya şöyle oluyor. Oluyor. Ama şimdi çok oyunculu. Hileler açık. Water mod oyuncusu. Her zaman olsun. O bizim size. <clears throat> Her zaman gündüz yok mu? Her zaman gündüz. Hiç okumuyorum ki. En başı. Hileler her zaman gündüz yok diyor. Evet, şimdi dünyayı oluşturalım. Oluştur. Yine de oluşturuyorum. Şakkadak giriyoruz. Şakkadak. Haberi verdi. Sonuçta yaratıcı olduğum için size 50 milyon tane şey göstereyim. Birazcık ses açık. Uncharted'da artık oluyor. Ben bir önceki video ya of ya. Abi çık. Tamam abi, tam da buraya mini bir ev göstereceğim size. Diyeyim. Tamam. İlk önce mini ev için veya istiyorsanız başka bir ev daha yapmayı gösterebilirim. İlk önce mini evimiz için böyle elmas blokları yerleştiriyorum. Bunu yaratıcı moddan sonra oynayın.
Benim gibi bu şekilde yerleştirin. Ev yapma taktikleri de. Bakın şurası kapı yerine değişik bir yer yapacağız. Burayı kapı yerine başka bir yer yapacağız. Şu kısımlardan yine de oluyor. Bir şey yapacak. 1, 2, 3, 1, 2, 2, 3. Bu kısmı açıyoruz. Şöyle portalımızda bir şey yapıyoruz. Altları da sileyim. Alt desem bu şekilde elmas bloklar. Allah'ım böyle evleri yıkabilirsiniz. Mağaraya girdim zaten. Evet, böyle bir yer mağaramız. Kömür bulabilirsiniz. Kömür. Birincisi ben şöyle şunları ilerle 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 ilerle. Şöyle. Tamam. Kazmalardan en iyi kazma nefrit.
Elmas, altın, demir, taş ve bu kazmalar. Aldıktan sonra bitiriyoruz. Bu kadar ya. Ya. İlk önce bununla birazcık bir şeyler kazıyorsunuz. Tabii ben yaratıcı modda olduğum için malım ya. Kazmaya çalışıyorum. Ayarlar. Hayatta kalmaya gel diyorsunuz. Elinize bunları alınca. Taşlarınızı kazıyorsunuz. Ulti var abi orada. Sonuçta 64 tane elmas bloğum olduğu için kaçabilirim. Aklıma bir şey geldi. Şimdi ben şöyle bir şey yapacağım. Aramalardan çok arkadaşlar. Ben ne yapacağımı unuttum. Ne yapacaktım? Tabii ki de kova yapacaktım. Mal mıyım lan ben? Kova değil. Kava. K yazdığımda çıkıyor. Kava. Su kovası. Su kövesi. Geç abi. Kova mova yapmayacağım. <coughs> Eşhedü en la ilahe. Ben o ya.
Şu anda burada amacımız elmas bulmak. Ve altın. Altın bulamayız da. Elmas ve altın bulmak. Ve onları kazmak. Su bizi ta buraya kadar getirdi. Sağ olsun. Selam olsun suya. Böyle bir yerde şey verebiliyor musun? Abi o <laughs> demir var. Abi şurada da demir var. Ama benim suyum yok. O yüzden birazcık yavaş inmem lazım. <gasps> Gitti. Gitmedim lan. Demir nerede? Demirin bir ta oradaysa ben neredeydim? Ben de oradaysa birazcık dolaşmam lazım ama. Evet, demir burada. Şuraya. Ama onu kazmayacağım. Çünkü ev var. Evet, ondan sonrasında arkadaşlar 9 tane elma. Çubuk yapmamız lazım. Çubuğu nasıl yapacağım unuttum. Aklıma şöyle bir şey geldi. Öyle bir şey değil. Direkt ben yaratıcıya geçip oradan E'ye geçip yaratıcıdan çabuk. Çabuk. Adı çabuk. Çubuğun adı olabilir. Çubuk da olabilir. Kim bilir? Belki yarın, belki yarından da yakın. Kaldı. Bana kaldı. Bana kaldım. Aa! Neyse şaka yaptım. Dolan kal. Buna filan kalmadı. Çibik diye bir şey yapmış. Gerçekten. Ama yapılır mı? Deniz çubuğu. Yapılmaz bence. Oha. Çeve ne alaka? I'm gonna do. O R kaldı.
Oğlum ben neden böyle bir şey söyledim? Neyse. Seviyorum böyle şeyleri. Şimdi buradan ne yapıyoruz? Oyuna devam et, ayarlar, hayatta kalma. Biraz kısa olacak ama. Chevrolet. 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 Yani bir şey çıkarsa karşımıza. Ne? Parlayan yıldız kasası. Uuu. Kasa bulduk. I am gonna show it. Yukarıdaki ne öyle? O ne öyle? Ben buraya iki tane demir için geldim. 40 tane demir. Kazmayla alabilirim demir. Ve şimdi kendime bir yol açmam lazım. Bunun için de biraz daha demir. Daha çok demir. Şimdi evet. Kendimin elmas bile olduğu için bayağı bir yer açabilirim. Sizin siniri, siz benim sinirimi bozuyorsunuz. Evet. Ben de benim sinirimi bozuyorum. Duruyorum. En azından su var. Su olmasa ne yapardım bilmiyorum.
Elini öyle gidersen gelecek.
Neden?
Neden kaplumbağa dedi.
Tamam, bu platform bize yeterli. Hemen gidip şunları bir kazalım. Domates.
Kaan anneannesindeydi. Kayda çık yapıyorum. Hadi bay bay. Bay bay like.